Azerbaycan'da gözleme bekleme demek, bizde de gözlemleme, yani onu izlemek demek. Yani uzaktan izleyeceksiniz, bir üçüncü göz gibi. Yani bu pastör ne yapar, ne der, nasıl vaaz verir, neler yapar, neler eder. Bunu yargılamak için değil, sadece yaptığı işlerin Tanrı'dan olup olmadığını görmek için. Gidip bunu bir başkasına anlatmak için değil. Sadece gözlemleyeceksiniz. Hepsi o kadar. Eğer ki Tanrı'dansa zaten bunu hissedersiniz. Zaten okuduğunuz kitapta tarif ediyor. Tarif ettiği için de siz bunu fark edersiniz, görürsünüz. Ama pastörün birkaç tane e, sizin için uygun olmayan insanlarla görmüş olmanız veyahut da pastörün sizin için uygun olmayan birkaç yere girip çıkmış olması veya e, pastörün e, yani altında model bir arabanın olması ya da evinin çok güzel olması onun iyi hizmet yapmadığını ya da Tanrı'nın parasını kendisi için harcadığını göstermez. Yani bunu bu şekilde değerlendiren arkadaşlara özellikle söylüyorum. Çünkü genel olarak pastörlerin en çok eleştirildiği konu para konusu arkadaşlar. Para. Para konusu da, e, pastörlerin en çok eleştirildiği konu. Yani insanlar para konusunda e, pastörlere e, çok kızıyorlar. Ve bu yüzden de birçok insan zaten ondalık da vermek istemiyor. Neden? İşte diyor ki ya pastörün diyor oğlunun altında bir araba, kızının altında bir araba, karısının altında bir araba, kendisinin altında bir jip. Yani diyor ondan sonra e, ne, ne nedir yani? Ben ona para vereceğim, boğazından keseceğim, çoluğumun çocuğumun nafakasını keseceğim. Pastör lüks bir hayat yaşayacak. Böyle düşünüyor. Böyle düşündüğü için de tabii ki ne yapıyor? Ondalık vermiyor. Sadece vermemekle de kalmıyor. Verecek olan insanları da engelliyor. Ya diyor siz enayi misiniz? Adam diyor Tanrı'nın işinde kullansa, Tanrı'nın hizmetinde kullansa problem değil diyor, verelim. Ama bu adam diyor zaten bunları Tanrı'nın işinde, Tanrı'nın hizmetinde kullanmıyor diyor. İşte böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Otomatik olarak Tanrı'nın hizmeti geriye düşüyor. Peki buna sebep e, o ondalığı vermeyen insanlar mı? Veya e, o pastör mü? Tabii ki oranın sorumlusu pastör olduğu için tabii ki sorumlu o. Ama oturup pastörle bu konuları konuşmak da lazım. Yargılamak maksadıyla söylemiyorum. Kesinlikle bu yanlış anlaşılmasın. Mahkeme etmek veya yargılamak için değil. Ama varsa yüreğinizde bir şey, oturup pastörle konuşabilirsiniz. Çünkü o sizin çok büyük üstünüzde biri falan değil. O sadece bir çoban, hepsi o kadar ve sizi yönlendirmek ve yönetmekle görevli. Tanrı'nın vermiş olduğu görevi yerine getirmekle görevli. Hepsi bu kadar. Ama siz ona eğer ki güzel güzel konuşur, güzel güzel sorarsanız ben de inanıyorum, iman ediyorum ki o da güzel güzel cevap verecektir, güzel güzel anlatacaktır. Ama gidip siz bunu başkalarıyla konuşursanız bu doğru olmaz. Çünkü belki sizin hiç düşünmediğiniz ya da tahmin etmediğiniz bir şeyler vardır.
Yani bir durumlar vardır. Siz bunu bilmediğiniz için sanırsınız ki işte pastör haksızlık yapıyor. Bunu bilemezsiniz. Ön güzeli bunun en doğru cevabı bizzat gidip kendisiyle görüşmek ve konuşmaktır. En doğrusu budur zaten. O yüzden de ben böyle herkese tavsiye ediyorum. Yani eğer ki gittiğiniz kilisede bir şeyler sizi rahatsız ediyorsa bunu oturup pastörle konuşabilirsiniz. Ha pastör size şu cevabı verirse sana ne? Buranın pastörü benim, ben istediğimi yaparım, istediğimi istediğim şekilde davranırım diyorsa ben o zaman diyorum gitmeyin o kiliseye. Bu şekilde konuşan bir pastörün kilisesine gitmenize de ihtiyaç yoktur zaten. Çünkü konuşma tarzı bu olursa tabii. Ha, konuşma tarzı bu değil de size bir uygun bir şekilde cevap verip uygun bir şekilde bunları size izah ediyorsa, yani sizi bir insan yerine koyarak, bir kilise mensubu yerine koyarak, o zaman e, tabii ki o hoşunuza gitse de gitmese de onun verdiği cevaplar, siz teşekkür etmelisiniz. Neden? Çünkü sizi değerli görmüş, insan yerine koymuş, sizi bir imanlı kardeşi yerine koyup sizinle bu konuyu oturup konuştuğuna teşekkür etmelisiniz. O yüzden de e, bunu bu şekilde değerlendirin. Yani dua evi veya Tanrı'nın evi her daim nasıl olmalıdır? Temiz olmalıdır. Bakın aslında e, bu işin ilk başı nerede demiştik ya, Çıkış kitabının yirmi beşinci bölümünde. Biz e, Mısır'dan Çıkış kitabının yirmi beşinci bölümüne baktığımızda birinci ayetten sekizinci ayete kadar olan kısımda Tanrı ilk defa ilk defa bir dua evi kuracak. Bu hani şeylerin uydurduğu, bu Müslümanların uydurduğu bir yalan var ya, işte efendim Kabe'yi İbrahim kurmuş da ilk dua evini İbrahim kurmuş da falan, bunların hepsi yalan. Öyle şeyler yok. Olsaydı zaten Tanrı'nın tek kitabı budur.